Biz evde dört kardeşiz, iki erkek, iki kız kardeşiz. Sadece ev işlerinin bize yığılması hiç hoş bir durum değil. Onlar mesela bize diyorlar ki hiç ders çalışmıyorsun ama erkek kardeşime hiçbir şey vermedikleri halde, bunu demedikleri halde bize temizlik yaptığımız halde bunu söylüyorlar. Hiç ders çalışmıyorsun, temizlik yapıyoruz onu beğenmiyorlar, ders çalışmıyoruz onu beğenmiyorlar, çalışıyoruz onu beğenmiyorlar. Çok zor yani. Kesinlikle adalet olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle kadınlara değer verilmediğini düşünüyorum. Erkeklerin bizden üstün kılındığını, bunu gerek iş alanında gerek eğitim alanında her yerde erkeklerimizden üstün olduğunu düşünüyorum yani. Mesela kadın siyasetçilerin konuşmasına bile değer verilmediğini düşünüyorum. Kadınlara kesinlikle değer verilmiyor. Bir erkek cinayet işliyor, iyi hal indirim, yok takım elbise giydi, yok pişmanım falan filan. İyi hal indiriminden bir sürü cezası indirilirken bir kadın cinayet işlediğinde direkt hiç yargılamadan böyle yok kıyafetine falan bakmıyorlar. Direkt en ağır cezayı veriyorlar. Bu son zamanlarda da çok gerçekleşiyor. Ben haberleri çok yakından takip ediyorum. Kesinlikle adalet olduğunu düşünmüyorum. Kadınlara asla değer verilmeyen bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Kadınların eğitimine önem verilerek kesinlikle. Okuyan kadınlar, belli bir yere gelen kadınlar, söz hakkına sahip olan kadınlar olarak çoğalırsak bunun değişeceğini düşünüyorum. Cinsiyetimden çok gurur duyuyorum ve bir yerlere geldiğimiz zaman, bir kadının bir şey yaptığı zaman, bir işte yükseldiğini gördüğüm zaman çok gurur duyuyorum. Yani bütün kadınları çok tebrik ediyorum. Kadın olduğumuz için sevinmeliyiz bence. Teşekkürler.
Ben bir lise öğrencisi olarak bu özellikle pandemi döneminde evde hem ders hem ev işi olarak yaptığımız işlerden hani daha fazla arttı ya da kadın cinayetleri olarak. Şu son dönemde hiçbir önlem alınmadan eskiye göre daha fazla kadın cinayetleri arttı ve şu an 8 Mart'a geliyoruz ama hala hiçbir önlem alınmış değil. İnsanlar kafalarına estikçe birilerini öldürebiliyorlar. Çoğunluğu kadın bunun ve sokakta rahat rahat bile yürüyemiyoruz. Dışarı çıkarken ne giyinsek hani bakarlar mı? Dolabın başında durup düşünüyoruz. Bunu giyinsek şöyle mi olur, böyle mi olur? Sürekli rahatsız bir şekilde arkamızı önümüzü kontrol ederek yürüyoruz. Ders çalışırken bile ev işleri yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü evin içinde iki kadın bile olsa sürekli evde birileri olduğu için ev işleri sürekli daha fazla artmış durumda. Ve ders çalışmak yerine ev işi yaparken ya da canlı derse girdiğimiz zaman ders dinlerken bile hani ev işi yapıyoruz. Evi temizlemesiydi, bulaşığıydı, şuydu, buydu. Aynı zamanda biz bunları bu kadar çabalarken de akşamları haberleri açtığımız zaman sürekli bir sürü kadının öldürüldüğünü görmek hem bizi üzüyor hem de ülkemizin geldiği durumu gözler önüne seriyor. Kadın cinayetlerinin geldiği son noktada da hani hiç dediğim gibi hiçbir önlem alınmadı. Bu konudan da çok rahatsızız. Çünkü Bir sürü insan öldürülüyor ve çoğunun katilleri serbest kalıyor. Biz kadınlar olarak artık kadın cinayetlerini tek tek isimlendirmek yerine direkt ölmek istemiyoruz şeklinde kendimizi korumaya çalışıyoruz. Gerçekten de artık gençler olarak, kadınlar olarak yaş fark etmeksizin gerçekten ölmek istemiyoruz. Sokağa çıktığımız zaman sürekli kendimizi kontrol altında tutmak istemiyoruz. Ben 15 yaşında bir öğrenciyim ve hani sürekli sokağa çıkarken acaba ne giysem bakarlar, onunla bakarlar mı, çok rahatsız olur muyum? Sürekli bu şekilde düşünceler var kafamda. Sokağa bile hani saate bakıyorum sürekli çıkmadan önce. Rahat edemiyorum bir türlü dışarıdayken yani. Yanımda biri yokken çıkmaya korkuyorum. Ya da çıktığım zaman bindiğim otobüslerin, taksilerin plakalarını ya da nereye gideceğimi mutlaka birine haber veriyorum. Hatta en yakın arkadaşımla aramızda hani bir parola var. Yani başımıza bir şey gelirse ya da yanımızda biri olurken rahat konuşmazsak diye kendi aramızda bir parola oluşturduk ve hani bir şey olursa birbirimizi arayıp bunu söyleyeceğiz ya da mesaj atacağız bir şekilde. Bu önlemleri almaktan gerçekten biz kendimiz bu şekilde çabalamaktan çok rahatsızız. Hani bir önlem alınsaydı bizim bunu yapmamıza gerek olmasaydı diye düşünüyorum. Yani çünkü bir şekilde bir şeyler için çabalayanlar hep kadın. Yani anne olan kadın seni hani her bir yere getiren hep kadın yani. Bir erkeğin bir kadına ya da bir kadının bir kadına bu zulmü çektirmesi gerçekten hiç doğru gelmiyor bana ve çok rahatsız edici.
Ben bu ülkede kadınların çok mücadele ettiğini düşünüyorum aslında. Mesela ben buraya gelirken bile arkama bakıyorum. Biri beni takip ediyor mu diye, bir şey yapıyor mu diye. Hani her zaman bir tedirginlik içerisindeyim. Hem kadınlar hem bu yönden bir mücadele veriyor. Hem kadınlar olsun erkekler olsun, dediğim gibi ben şu an okuyorum, üniversite öğrencisiyim. Eğitim yönünden de bir mücadele veriyor. İnsanlar bir sınava giriyor, bir puan yapıyor. Acaba üniversiteden sonra ne olacağım diye düşünüyor. İşsiz mi kalacağım acaba diyor. Bu yer, burada bir tanıdığım yok. Acaba bir yere girebilecek miyim? Ne olacak diye düşünüyor. Asgari maaşla mı çalışacağım? Nasıl geçineceğim diye düşünüyor. Her şeyin fiyatı zaten artmış durumda. Hani her yönden tedirginiz. Hem gelecek kaygısı var, hem bugünün kaygısı var açıkçası burada. Ben yani dışarı çıktığım zaman kendimi hiçbir zaman rahat hissedemiyorum yani bu ülkede ve devletin bizi güvenlik konusunda rahat hissettirmesi lazım. Sonuçta biz bu yüzden devlete vergi veriyoruz. Hayır, hiçbir şekilde yeterli değil. Hani şimdi şöyle düşünüyorum açıkçası. Hani şuraya bunu yapsak, şuraya şu yolu yapsak yerine bence kadın hakları üzerinde kesinlikle çalışılması gerekiyor. Her zaman gündeme geliyor zaten. Bir sürü kadın cinayetleri işleniyor. Bir sürü kadın tacize uğruyor. Hani bunlar sadece sesini duyurabilen kadınlar ve her gün haberlerde zaten bir sürü ölü kadınları biz görüyoruz. Buna rağmen hiçbir şey yapılmıyor. Hiçbir şey değişmiyor. Hala artıyor yani. Hala artıyor bu cinayetler. Açıkçası bir kere hani Daha ağır cezalar verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani insanların bunu yapmaya çekinmesini, korkmasını gerektiğini düşünüyorum. Ya da kadınlara dediğim gibi hani bir şekilde kendini savunmaya dayalı bir eğitim verilmesini, herkese ücretsiz bir şekilde böyle bir eğitimler verilmesini çok isterim açıkçası. Hani ben de o yönde kendimi geliştirmek istiyorum. Ben de eğitim almak istiyorum. Tekvando olsun. Hani kendime beni güvenli hissetmiyorum. Devlet güvenliğimi sağlamıyor. Ben kendi güvenliğimi kendim sağlamaya çalışıyorum açıkçası. Yani her kadının da böyle yapmasını umuyorum. Çünkü onun dışında güvende değil. Herkesin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Yani bundan sonra böyle şeyler düşünmeden, önümüz açık, tedirgin olmadan kendimizi güvenli hissedeceğimiz günlerin olmasını diliyorum.
Yani kadınların bu dönemde çok da rahat olmadığı bir döneme doğru gidiyoruz. Yani çok fazla işte cinayetler, şiddetler, her türlü psikolojik, fiziksel tacizler. Hoş bir durum değil ama biz yine ayakta durmaya devam ediyoruz yani. Yani kadını koruyacak, sonuçta ben de bir genç kızım, kadının da aynı zamanda. Yani beni koruyacak her türlü politikaya tabii ki destek veririm yani destek vermeyenlerin de şeyini de çok anlamıyorum. Ama onların da kendi fikirleri, keşke bizim hakkımızda en çok biz karar verebilsek. Yani çok kadın olmayı, genç kız olmayı anlamayan insanların da fikirleri var. Tepkiler de artıyor ama yapılan şeyler çok fazla göremiyorum. Belki de yapılıyordur. Benim bir bilgim yoktur. Ama çok yapılmıyor yani. Her türlü birbirimizi desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Çok fazla destek olmadığımızı da düşünüyorum. Bilmiyorum yani sesimizi tabii ki çıkartan bir kesim var ama bilmiyorum, kadın olarak daha da bence şey yapmamız gerekiyor. Birbirimize kenetlenmemiz gerekiyor.
Bu durumda genelde aileden gelen bir korku oluyor. Hani mesela gece geç saatlerde kızların dışarı çıkması falan büyük bir sorun oluyor. Benim annem öyle değil. İzin veriyor ama içinde çok büyük bir korku oluyor. Ve ben bu olsun istemiyorum. Yani gece dışarı çıkmak eğer erkekler için normal bir şeyse benim için de normal bir şey olmalı. Yani ben kendimi korumamalıyım. Onlar kendilerine sahip çıkmalı.
Şu an genç kadınların hani çok büyük gelecek kaygıları var. Bundan birkaç yıl önce de öyleydi. Şu anda da böyle. Çok fazla gelecek kaygısı yaşıyoruz çünkü kadınların yeri iyice yok edilmeye çalışıyor. Kadınlar çok fazla dışlanıyor ve hor görülüyor. Çok fazla şiddete maruz kalıyorlar. Şiddetin her türlüsüne karşıyız tabii ki de. Ama kadınlar üzerinde kurulan bu toplumsal psikolojik baskı çok kötü. Giyinişleri, konuşmaları, gittikleri yerler, hatta takıldıkları arkadaşlarına kadar birçok konuda eleştiriliyoruz. Bu böyle olunca da 8 Mart'ı, ya sadece 8 Mart'ta hatırlanan kişiler haline geliyoruz. Hani 8 Mart'ta varız, ondan sonrasında yokuz, yokmuşuz gibi, ondan öncesinde de yokmuşuz gibi oluyor.
Genç kadınlar için gerçekten kötü. Yani hani nasıl desem, iş bulma olanaklarımız yok. Kendimizi var etmeye çalışıyoruz. Kendimizi var ederken yok oluyoruz aynı zamanda da. Öldürülen kadınların katillerinin serbest bırakılması, kadınların şikayet etmesine rağmen o kişilerin alınmaması ya da o kişilerin tutuklanmaması. Bu tip durumlar gerçekten çok kötü ve diğer insanlara da çok fazla özgüven veriyor. Yani nasıl olsa yapacağım, nasıl olsa tutuklanmayacağım, nasıl olsa hükümet benim karşımda, nasıl olsa bir şey olmayacak. Kravat takacağım ve bitecek. İnsanlar şu an bu düşüncede olduğu için kadınlara, küçük kız çocuklarına çok fazla baskı uyguluyor ve hükümet bunu durduramıyor. Yani sadece kadın sığınma evleri açarak bir şeyler yaptıklarını düşünüyorlar ama aslında öyle değil. Yani kadın sığınma evlerine gerek duyulmaması gerekiyor aslında. Hani her kadın kendi evinde mutlu, huzurlu şekilde, özgür şekilde yaşayabilmeli. Ama onlar açtıkları binalarla kadınlar hakkında bir şeyler yaptıklarını düşünüyorlar. Kesinlikle öyle değil. Yapılan cezaların daha katı olmasını ve daha kesin olmasını ve uygulanabilir olmasını istiyorum. Şu an anayasa kitapçığını açtığımızda evet kadınlara haklar veriliyor. Ama o hakların birçoğu uygulanmıyor. Verilen haklar geri alınmış ama var görülüyor. Kadınlara dokunuyorsun, ceza var ama o ceza ne kadar uygulanıyor? Hükümetin artık uygulamaya başlaması gerekiyor.